Kahramanmaraş'ta Anneler Günü dolayısıyla vatandaşlar duygularını Aksu Haber'le paylaştı.
Anneme, ablamla beraber bir demet aldık. Bir demet çiçek aldık.
Mikrofon uzattığımız her yaştan kişi annelerine olan sevgilerini dile getirirken onlar için hediye bakma telaşına girdi.
Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun. Bugün biz de annelerimize hediye almak için dışarı çıkmışız. Yani çok özel bir gün. Çok iyi bir gün. Annelerimizi üzmeyelim.
Öncelikle herkesin Anneler Günü kutlu olsun. İşte biz de annemize hediye almak için çıktık çarşıya. Annelerimizin kıymetini bilelim, üzmeyelim. Tekrardan bütün annelerin ellerinden öperiz. İyi günler dileriz.
Kahramanmaraş'ta Anneler Günü sadece hediyelerle değil, samimi duygularla da kutlanırken şehirdeki hareketlilik ve sıcak atmosfer herkesin yüzünde tebessüm oluşturdu.
Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneme çiçek aldım, kendisinden kıymetli olmasın. Anneler bizim için çok kıymetli.
Maraş'taki bütün annelerin kullandığı olarak eşarp yazma türü bir şey almayı planladık ve onu aldık. Ekstra bir şey almayı gereksinim duymadık ama yani anneler kutsaldır, her şeyi hak ediyordur ama biz elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum.
Minikler de annelerine duydukları sevgiyi mikrofonlara yansıttı.
Annemi çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Annemi çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Annemi çok seviyorum.
Annem benim her şeyimdi. Bari burada de de burada diyor.